Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni hesabımda ilk oyun demeyeyim de bayağıdır hesap bende. İlk videomu atıyorum. Bugün hem modda oynayacağım hem hesap, işte gördüğünüz gibi yeni hesapla oynayacağım. Video çıkarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, kanal yavaş yavaş ilgi görmeye başladı. Teşekkür ederim hepinize şimdiden. Ara ara videolar gelebilir böyle arkadaşlar. Bakalım buraya adam inecek mi? Arkadaşlar, sandık açılımları tutuyor. Şu anda durumum yok. Sandık açamıyorum. Adam geldi mi? Geldi geldi. Evet. Oo, bayağı adam geldi. Kanka yapma ama başlar başlamaz da ya. Nereden geldikleri belli değil ki arkadaşlar. Çok kafa karıştırıyor burası da ya.
Evet. <laughs> 4 kişinin de arkadaşlar, 4'ünü de aldık. Daha adam gelebilir buraya. Sonradan gelenler falan da oluyor arkadaşlar. Biraz dolaşalım arkadaşlar buradan. Biraz bir sağlam bir loot yapalım. Çıktığı kadar. Ne oluyor lan? Tamam. O da gitti. 5 kill. Elde var 5 arkadaşlar. Dediğim gibi sonradan da adamlar gelebiliyor böyle. Güzel. M416 alalım. Arkadaşlar bu arada hesap tanıtımı gelmesi istiyorsanız bu videoya şöyle bir 50 like atsanız olur. <laughs> 50 like geldiğinde hesap tanıtımı videosu atarım. Hesap zaten sezon kaç hesabı? Hesap yeni, o kadar da eski bir hesap değil. Sonradan işte geldi bana bu hesap. Diğer hesapla da ara ara giriyorum arkadaşlar. Şu anda çatışmaya hazırız gibi. Biraz daha malzeme toplayalım. Bir de şu geçen TikTok'ta şey gördüm, ördek görevi. Bütün ördekleri toplayıp 10 saniye falan gezecekmişiz galiba. Alan da geldi. Gerek var mı? Bir neyse ya, boş verin. <laughs> Başka videoda yaparım. Denk gelirse. Arkadaşlar. <laughs> Adam bak, gördüm adamı, sıkmadım, fark ettiniz mi? Şuralarda bir yerdeydi, önümde bir yerde. Sağdan geliyor bakın. Kanka oraya da yatmasın ama ya.
Cidden oraya da yatmak. İşte arkadaşlar Livik'te böyle tehlikeli olmaya başladı son zamanlarda. Bu modun gelmesiyle beraber. Şöyle yapalım. Canlanma kartım var mı acaba? Hiç bilmiyorum. Güzel, 6x çıktı. Şöyle yapalım. Kayaya geçelim. 6x takalım. 6x 3x'e çekelim. Tamam. Arkadaşlar otomatik susturucu. Ben demin AK'ye lazer takmıştım ama.
I need a scope.
Lazer takmıştım ama gitmiş galiba ya. Ne ara geldin kanka? Ne ara geldin? Oğlum sola bakmasam ölüyordum bu arada. Cidden sola bakmasam ölüyordum. M7 miydi o? Ben mi yanlış gördüm? Tamam, çok güzel. Lazer de var. 4x kullanmam. 2x at. Lazeri de aldık. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu el inşallah win'i alırız. One Man Squad oynuyorum bu arada. Söyleyeyim. 9 kill'imiz var şu an. Güzel gidiyoruz. Adamlar şu taraflarda falan büyük ihtimalle. Arabaya binmeye korkuyorum. Yürüyerek de <laughs> şivem kaydı. Yürüyerek de gitmeye korkuyorum. Böyle pusucular falan oluyor da. Önceden dinozor vardı, alıyorduk dinozoru direkt. Direkt bam güm. Dinozor modunda video gelemedi. TikTok'la uğraşıyordum o ara. TikTok'a video atıyordum o mod varken. Aha, önümde adam var.
Bunun arkadaşı vardır önümde. Seni de görüyorum kanka. Şöyle yapalım biz sana. Buralar çok sıkıntı olmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşı demin burada mıydı? Bana mı öyle geldi ya? Gördüm. Kanka göstersene. Gidiyor. Çok güzel. Arkamız var. Arkayla oynuyor. Neyse onu da ağırlayacaklar zaten. Ne ara geçtin kanka sen oraya? Arkadaşlar çok boşa sıktım. Cidden çok boşa mermi harcadım. Korkuyorum arkadaşlar şu an. Adam her yerden gelebilir. Gördüğünüz gibi gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar arabayla sıyrılmayı deneyeceğim. Önümde de bir sürü adam var. Şöyle bir bandaj döneyim. Şöyle de bir ağrı kesici içeyim. Neyse arkadaşlar. Sağlığımız çok hızlı gitmeye başladı. Sağlık bayağı hızlı gidiyor. Eyvah, kıl payı, kıl payı. Kıl payı.
Ay. Çok sıkıntılı. Cidden çok sıkıntılı bu arada. O tepedekiler bayağı sıkıntılıydı arkadaşlar. Mumya vardı galiba. <clears throat> Benim diğer hesapta da mumya var da. Bayağı önce almıştım. Bunlar yeni aldı büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu el bayağı zorlayacak gibi beni ama. Olsun. Nasıl abi ya? Saçmalıksın, yemin ediyorum saçmalıksın ya. Abi biraz mantıklı yok. <laughs> Neyse. Arkadaşlar üçüncü olduk. Bu videoyu atarım büyük ihtimalle ya. Atayım arkadaşlar bu videoyu. Win'e bayağı az kalmış. Neyse arkadaşlar. Üçüncü olmayabiliriz etiket olarak. Üçüncü de kullanmış olabilir oyun. Bu videoyu atarım arkadaşlar büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi hesap tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız dediğim gibi 50 like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.